Ross 154, Güneşimize en yakın 9. yıldız sistemi. Yay takım yıldızında yer alıyor ve 9.7 ışık yılı uzaklıkta. Spektral sınıfı M3.5V olan bir ana dizi yıldızından oluşur ve dünyamızdan çıplak gözle görülemez. Bu nedenle Ross 154, tanımı gereği soğuk ve karanlık bir kırmızı cüce yıldızdır. Frank Elmore Ross tarafından keşfi 1925 yılına dayanmaktadır. Gliese 729 olarak da adlandırılan Ross 154, Güneş kütlesinin %17'sine eşdeğer bir kütleye sahiptir. Büyüklüğü ise Güneş'in yaklaşık %20'si kadardır. Görünen büyüklüğü sadece 10.44 olan bu yıldızın parlaklığı nispeten düşüktür ve Güneş'in sadece %0.4'ünü temsil.